Hare Krişna, Namaste. Vedik hikayelerimizin onuncusuna hoş geldiniz. Bugünkü hikayemiz Bilge Valmiki. Valmiki ile ilgili. Valmiki ismini belki duymuşsunuzdur. Ramayana okuduysanız Ramayana'yı yazıya döken bilge olduğunu hatırlayacaksınız. Ve bizim bugünkü hikayemizde de konumuz, konumuz baş kahramanlarımızdan bir tanesi Valmiki. Valmiki'nin daha önceki yaşamlarında avcı ve avcı olmadan önce de bir gurunun aşramında yaşayan öğrenci olduğunu biliyor muydunuz? Evet, Valmiki guru, gurusunun aşramında yaşayan bir öğrenciydi ve ismi Rishi Kumar'dı. Büyük Bilge Valmiki olmadan önce iki yaşam öncesine gidiyoruz Vedik metinlerden öğrendiğimize göre. Valmiki'nin ismi o dönem Rishi Kumar ve gurusunun aşramında yaşıyor. Ve e, o aşramın yakınında yaşayan bir e, Brahmana var. E, o Brahmana e, elinde bir e, silahla, yani silah değil ama e, bir kesici bir aletle e, çalışırken e, bu kesici alet elinden e, düşüyor ve e, bir e, taşa çarpıyor. Taşa çarptıktan sonra e, orada yakında duran e, buzağının boynuna geliyor ve e, boynunda tam şah damarının olduğu yere e, vurduğu için o buzağının e, ölümüyle sonuçlanıyor bu kaza. Ve e, Brahmana e, bundan dolayı çok e, üzüntüye ve strese giriyor. Ve e, çünkü Brahmanalar biliyorsunuz e, çok e, temiz bir yaşam yaşıyorlar ve diğer canlı varlıklara asla zarar vermezler. Ve bir başka canlı varlığa bu şekilde zarar verdiği için e, çok büyük bir stres içine giriyor. Ve e, köyde tabii ki biliyorsunuz köyde e, köy e, yeri küçük oluyor ve e, herkes e, Brahmana hakkında konuşmaya başlıyor. Ve diyorlar ki Brahmana bir ineği öldürdü, bir inek yavrusunu öldürdü. E, Brahmana'nın kulağına da geliyor tabii bu sözler ve artık e, intihar etmeyi düşünüyor. Yani e, ama ondan önce, intihar etmeden önce e, bir aşrama geliyor. E, aşramın yakınına gidiyor ve e, diyor ki ben bu aşramda kesin bir e, guru vardır, ben ona gideyim, sorayım e, ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Ve e, içeriye girdiğinde o e, aşramın gurusu o anda orada değil. Ama e, Rishi Kumar orada. Ve e, yani Valmiki, e, o, o dönemki ismi Rishi Kumar ve e, bir çocuk olarak e, orada duruyor. Ve e, Brahman'ın e, gurunun nerede olduğunu e, soruyor. E, Valmiki de e, diyor ki o birkaç günlüğüne buradan uzaklaştı ama e, yakında gelecek. Senin için yapabileceğim bir şey var mı diye soruyor Valmiki. E, yani çok önemli bir konu diyor Brahmana e, küçük Valmiki'ye. Yani e, seninle birlikte değil, ben e, Aziz Aziz'i bekleyeyim, o, o gelince e, ona sorayım diyor. on iki yaşındaki bir çocuk olarak e, Valmiki ısrar ediyor. Yani ne, lütfen bana da söyleyebilirsin e, diye e, Brahmana'ya ısrar ediyor. Ve e, Brahmana da e, bunun üzerine e, açıklamaya başlıyor. Olan biteni açıklıyor. Buzağı nasıl e, kaza eseri öldürdüğünü anlatıyor. Ha diyor Valmiki. Yaptığın şey bir problem değil. E, sadece dört kere Rama, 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 Rama de. E, ve bütün bu e, işlediğin günahların kötü tepkilerinden e, kurtulacaksın e, diye konuşuyor Valmiki. Brahmana e, bunu duyunca çok mutlu oluyor. Diyor ki sadece dört kere Rama diyeceğim ve bütün e, bu e, karmik reaksiyonlar ortadan kalkacak mı? Evet diyor Valmiki. Ve Brahmana evine mutlu bir şekilde e, gidiyor ve e, huzur içinde Rama, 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 Rama diyor ve e, çok mutlu oluyor. E, ve sonrasında e, tabii ki e, o aşramın gurusu e, olan aziz kimse e, aşrama geri dönüyor ve döndüğü zaman e, diyor ki Valmiki'ye, e diyor ben yokken bir şey oldu mu diyor, önemli bir şey oldu mu, gelen giden oldu mu? Valmiki de diyor yani çok önemli bir şey olmadı. Ha, bir gün bir Brahmana geldi buraya, inek öldürmüştü. Ee, ondan sonra ben de ona e, dört kere Rama'nın ismini söylerse bu e, karmik reaksiyondan kurtulacağını söyledim. E, o da gitti. Ve e, guru bunu duyunca gözleri fal taşı gibi açılıyor. Yani sen ne yaptın diyor. Hemen bu aşramı terk et diyor. Burada olamazsın diyor. Bir, bir kere diyor Rama'nın e, kutsal ismine hiç inancın yok senin diyor. Ona dört kere Rama'nın ismini söylemesini, söylemesini e, istedin ondan diyor. Ama bir kere Rama deseydi e, bu yeterliydi. Senin e, inanca ihtiyacın var diyor. Ve e, lanetliyor e, oradaki e, gurun, e, guru, e, aşram, aşramın gurusu Valmiki'yi. Diyor ki sen bir avcı bedenini kabul edeceksin bir sonraki yaşamında ve e, Rama ismini zikrettikten sonra ancak özgürleşeceksin. Yani burada e, hikayemizde birkaç tane önemli nokta var e, bugünkü hikayemizde. E, onları şu şekilde özetleyebiliriz. Yani e, Biz diğer canlı varlıklara zarar verme konusunda gerçekten çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani e, bu bizim kendi hayatımızda da e, çok büyük acılara e, sebep olabilir. Yani diğer canlı varlıklara e, zarar verme konusunda e, gerçekten iki kere e, düşünmemiz gerekiyor. İkinci e, çıkaracağımız e, sonuç, başkalarına tavsiye veriyorsak bu noktada gerçekten iki kere düşünmemiz gerekiyor. Yani e, gerçekten e, insanların yaptığı şeylerin ya da hayatlarındaki e, bu verdiğimiz tavsiyelerle yaptığı şeylerin e, sorumluluğunu da almış oluyoruz böylece. E, bu yüzden e, insanlara e, tavsiye verirken e, çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Hatta Vedik metinlerde deniyor ki eğer bir kimse e, ona bağımlı olan e, kişileri e, ölüm ve doğum zincirinden kurtaracak yetkinliğe sahipse e, bir kral ya da yönetici olmamalı, e, bir guru olmamalı, anne veya baba olmamalı. Konu bu kadar ciddi. Onun için e, başkalarına tavsiye verirken dikkat etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü de e, Tanrı'nın kutsal isimleri çok e, kuvvetli. Rama'nın ismi e, çok kuvvetli. E, ve e, biz Rama'nın ismini zikrettiğimiz zaman, e, Krishna'nın ismini zikrettiğimiz zaman, Tanrı'nın isimlerini zikrettiğimiz zaman e, çok büyük e, aslında bizim üzerimiz, üzerinde, üzerimizde etkisi var. Ama e, bir, bir konuya çok dikkat etmemiz gerekiyor yine burada. E, Rama'nın ismi çok e, kuvvetli ve e, güçlü diye e, bütün saçma e, faaliyetlerde bulunup sonra e, Tanrı'nın ismini zikredelim diye e, düşünmemek gerekiyor. Bu işleyeceğimiz en büyük kabahatlerden e, bir tanesi oluyor ve bütün kötü karmaları üzerimize e, bu şekilde alıyoruz. Çok teşekkürler. Hare Krişna, Hare Krişna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.